Ah bu bızdıklar yok mu?
Hadi bak bu atlara bakmaya gidelim.
E, hadi Gidelim.
Atlara bak ne güzel koşuyorlar.
Evet hadi Makbuş, çok güzeller.
Hadi yavrum. Evet, çok güzel.
Ay, dört nala koştu vallahi.
Ay nerede kaldı bu kız ya, bulamadım.
Önemli bir şey değil. Buranın eski sahibinin adamı. Küçük bir bakiye kaldı. Onun için sıkıntı yaratıp duruyorlar.
Ne kadar?
Bir şey değil canım, yirmi bin dolar kadar bir şey. Para değil ama laf dinlemiyorlar ki. Norveç'ten gelecek sekiz milyon doların transferi bir türlü hallolmadı.
sekiz milyon dolar mı amca?
O kadar başımı ağrıttılar ki şeytan diyor ki sat şu çiftliği kurtul diyor.
Aa, öyle şey olur mu amcacığım? <laughs> e, yirmi bin dolar dediğin nedir ki? E, öyle değil mi hayatım?
Olabilir tabii Hakan. Yani beyefendiyi yarı yolda bırakacak değiliz herhalde.
Eh ne yapalım?
Gördün mü amcacığım, çözüldü bile. Dert ettiğin şeye bak. <laughs>
Ya çocuklar kusura bakmayın. Sizi de sıkıntıya soktum.
Estağfurullah.
Öyle şey olur mu değil mi Hakan'cığım?
Bir dakika. Nana. Herkes beni dinlesin. Bu işte bir terslik var.
Nasıl yani?
Çocuklar buradaymış öyle mi?
Herkes iyi, merak etme.
Bu da ne demek oluyor, sırası mı şimdi?
Evet. Bence sizin beş paranız bile yok.
Ha?
Bütün istediğiniz Hakan'dan para koparmak. Bana kalırsa siz bir...
Dolandırıcı.
Evet, dolandırıcısınız.
Aa, sen ne dediğinin farkında mısın şaşkın? Amcam hakkında nasıl böyle konuşabilirsin?
Tabii tabii konuşamaz böyle. Haklı.
Haklıyım. Haklıyım değil mi? Burası sizin değil.
Şey ben...
Hayır, burayı kiraladı. on beş gündür de kirayı alabilmek için peşinden koşturup duruyoruz.
Amca, bunlar doğru mu? Sen çok zenginsin değil mi? Senin sekiz milyon doların yok mu yani?
Of yeter be! Alt tarafı bir yirmi bin dolar için çektiğim şu sıkıntıya bak. Sayenizde sekiz dolarım bile kalmadı. Cebimdeki son parayı da sizin gözünüzü boyamak için şuralara harcadım.
Buna inanamıyorum. Amcam hala değişmemiş. Hala bir dolandırıcı ya.
Peki sen nasıl farkına vardın bu tezgahın?
Hadi Nana, oyuncakların yanına gitmemiz lazım. Hadi.
Tamam. Bunu sonra anlatırım. Şimdi ufak bir işimiz var.
Hadi. Hadi.
Simge, elli milyon taksi parası verir misin?
Defol ya, defol sana!
Ne bağırıyorsun canım, bağırma.
Aa.
Kim beni şehre götürür?
Aa, defol!
Arsız!
Aa. Ne yapayım, ben de kendim giderim o zaman.
Hayret bir şey
Ne yapacağım?
Ben sana dedim.
Dolandırıcının
İyi dedin.
Hadi. Hadi bakalım gidiyoruz. Sizi kurtarıyorum buradan. Hadi hadi. Hadi.
Ah, Nana, Kulina.
Nana. Sen dur bakalım Şoker Efendi.
Aa, aa, Kulina bak oyuncakları buldum.
Öyle mi? Demek oyuncaklar kaçtı ha? Seni yalancı seni.
Kulina, iyi ki geldin. Öyle korktuk ki.
Ne olur bizi oyuncaklar dünyasına götür Kulina, ne olur.
Şey, benim yapacak birkaç işim var da. Ha.
Yo, o kadar kolay kurtulamazsın bakalım bu işten. Al bakalım.
Ya, e, ayıp oluyor. E, bari horozu çevirseydin Kulina. E, vallahi ayıp oluyor ya.
Dua et de o dolandırıcı adam seni eline geçirmesin. Beş parası yok. Akşama seni keser yer vallahi.
Kulina, ay, çok tırstım. Kulina. Kulina, bak bak. Çok ayıp oluyor. Bak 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 bak. Kulina. Çok ayıp oluyor ya. Kulina, Kulina.
Çok eğlenceli bir gündü değil mi?
Ya hem de nasıl.
Özge'nin atı nasıl kımıldamadan böylece durdu ama.
Ya.
Köle olmak ona çok yakıştı. <laughs> Peki ya Simge'nin yüzüne sürdüğü at pisliği nasıldı? <laughs>
Hadi bakalım güzeller. Hemen uyuyorsunuz. Yarın okul var. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Ne oldu?
Asıl sana ne oldu? Neydi geçen geceki o halin?
Ne varmış halimde?
Neredeyse dövecektin beni.
Yok artık.
Yalan mı? Beni kıskandın değil mi? Hadi itiraf et.
Kıskandım mı? Hiç de bile.
Yine de anlatmak istiyorum.
Neyi?
Gördüğün manzarayı. Bak şimdi. Biz Simge'yle böyle yürüyorduk. Hava da serindi. Sonra bana sarıldı. Elimi tuttu. Çok üşüyorum dedi. Çekemedim. İşte böyle oldu.
Bunları bana niye anlatıyorsun?
Öylesine.